İbrahim de Sümer kavmindendir, günümüzde ve Sümerler zamanında Harran olarak bilinen şehirde doğmuş ve büyümüştür. İbrahim'in babası Azer, hükümdarın veziri, makam ve mevki sahibi bir kimsedir. Allah, İbrahim'e, bülûğdan önce hidayet etmiş ve peygamberliği o çağlarda verdiğini Kur'an'da açıklamıştır. İbrahim, putperest kavmi ve babasına Allah'ın emirlerini bildirmiş, kavmi kendisini inkar etmiş, o da inkârda ısrar ettikleri için, onlara ders olsun, ibret alsınlar diye, ilah diye tapındıkları putları parçaladı, Kur'an'da şöyle anlatılmıştır.
O, babasına ve kavmine, şu karşısına geçip tapmakta olduğunuz heykeller de ne oluyor demişti. Allah'tan başka bir takım uydurma ilahlar mı istiyorsunuz? O halde alemlerin Rabbi hakkındaki görüşünüz nedir? Biz babalarımızı bunlara tapar kimseler bulduk. Putlara tapıyoruz ve onlara tapmaya devam edeceğiz diye cevap verdiler. İbrahim, peki dedi, yalvardığınızda onlar sizi işitiyorlar mı? Yahut size fayda ya da zarar verebiliyorlar mı? Şöyle cevap verdiler. Hayır, ama biz babalarımızı böyle yapar bulduk. İbrahim dedi ki, İyi ama ister sizin, ister önceki atalarınızın neye taptığınızı düşündünüz mü? Doğrusu siz de, babalarınız da açık bir sapıklık içindesiniz, dedi. Allah'a kulluk edin. Ona karşı gelmekten sakının. Eğer bilmiş olsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Siz Allah'ı bırakıp bir takım putlara tapıyor, asılsız sözler uyduruyorsunuz. Bilmelisiniz ki Allah'ı bırakıp da taptıklarınız size rızık veremezler. O halde rızkı Allah katında arayın. Ona kulluk edin ve Ona şükredin. Ancak O'na döndürüleceksiniz. Dediler ki, bize gerçeği mi getirdin, yoksa sen oyunbazlardan biri misin? Hayır, dedi. Sizin Rabbiniz, yarattığı göklerin ve yerin de Rabbidir ve ben buna şahitlik edenlerdenim.
İbrahim, tebliğlerine karşılık alamayınca, putları kırmak istedi. Yıldızlara bakarak kahinlik yapan kavmi, kutladıkları bir bayram gününde, putları bırakıp bayram yerine gidiyorlardı. İbrahim'i de bayram yerine çağırdılar, o da yıldızlara bakıp, kendisinde veba hastalığı olduğunu söyledi, onlar da hastalığı bize de geçer korkusuyla, bırakıp bayram yerine gittikleri ve İbrahim'in putları kırması, şöyle anlatılmıştır.
Bunun üzerine İbrahim yıldızlara şöyle bir baktı.
Ben hastayım dedi. Ona arkalarını dönüp gittiler. Allah'a yemin ederim ki siz ayrılıp gittikten sonra putlarınıza bir oyun oynayacağım. Yavaşça putlarının yanına vardı. Yemiyor musunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Dedi. Bunun üzerine yanlarına gelip sağ eliyle vurdu. Sonunda İbrahim onları paramparça etti. Yalnız onların büyüğünü bıraktı. Belki ona müracaat ederler diye. Bunu tanrılarımıza kim yaptı? Muhakkak o zalimlerden biridir dediler. Bir kısmı, bunları diline dolayan bir genç duyduk. Kendisine İbrahim denilirmiş dediler. O halde dediler, onu hemen insanların gözü önüne getirin. Belki şahitlik ederler. Koşarak İbrahim'e geldiler. Bunu ilahlarımıza sen mi yaptın ey İbrahim dediler. Belki de bu işi şu büyükleri yapmıştır. Hadi onlara sorun, eğer konuşuyorlarsa dedi. Bunun üzerine kendi vicdanlarına dönüp kendi kendilerine, zalimler sizlersiniz, sizler dediler. Sonra tekrar eski inanç ve tartışmalarına döndüler. Sen bunların konuşmadığını pekala biliyorsun dediler. İbrahim, öyleyse dedi, Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar vermeyen bir şeye hala tapacak mısınız? Size de Allah'ı bırakıp tapmakta olduğunuz şeylere de yuh olsun. Siz akıllanmaz mısınız? Yonttuğunuz şeylere mi ibadet edersiniz? Oysaki sizi ve yapmakta olduklarınızı Allah yarattı dedi. İyi bilin ki onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi, beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Beni yediren, içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Benim canımı alacak, sonra beni diriltecek O'dur. Ve hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum O'dur. Rabbim, bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmak nasip eyle. Beni Naim cennetinin varislerinden kıl. Babamı da bağışla, çünkü o sapıklardandır. Dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne de evlat.